Ay, ay. Oğlum lan ne kadar da güzel bugün ya. Ya ne kadar da sıcak bugün. Bugün on üç Haziran, yani on üç Eylül. Ayda. Çok da şey. Biz kompütere bakayım. Derken bir ses geliyor. Bakayım görün lan, bu ne ses? İnsan sesi. Elşad istifa, şehirden kovul. Başkanlıktan çık. Çık çık. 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 Oğlum arkadaşlar istifa mı geliyor benim aklıma yoksa size mi öyle geliyor? Çünkü ben öyle bir ses işittim. Lan şöyle bir balkona çıkayım göre ne oluyor lan, ne istifası? Daha iki üç haftadır başkanım. Lan ne oluyor? Elşad istifa, Elşad istifa, şehirden kovulsun. Lan neden? Yeni başkan seçeceğiz. Çık dışarıya. Lan niye lan, yeni evim var. Lan çocukları ne yapacağız? Lan nasıl ne yapacağız lan? Bunlar ne istiyorlar benden? Ya bir rahat sabah durdum diyorum. Şu ne ya? Yaptığımız muhabere yak ya. Lan ne istiyorsunuz? Ne? Ne istiyorsunuz? Yani bak. Elşad istifa. Lan niye öyle yazmışsınız? Çık bu şehirden yoksa seni öldürürüz. Lan ama şehir benim kedilerim. Kediler de hayvanlar da yeni başkana seçilecek. Sen ya buradan çıkarsın ya da senin işin bitiririz. Lan ama çık dedik sana. Tamam ya tamam. Paralarını hepsini aşağı koy, tamam mı? Tamam tamam şimdi gidiyorum. Arkadaşlar çok kötü durum. Lan tüm paralarımı buralara koydum. <laughs> Of ya. <laughs> Lan böyle bir durum mu olur ya? Böyle bir şey mi olur? Böyle bir muhalbele mi olur ya? Öf. Lan çıktım çıktım. Çık dışarıya hemen. Tamam ya. <laughs> Gerçekten şehirde mi kalıyorsun? Evet, git buradan. Bir de bana lazımız olur. Çık git. Ay, tamam ya tamam, bağırma sen lan senin üstüme. Of. <laughs> Arkadaşlar beni şehirden kovdular. Manyak herifler. Şehrin şeyi buradaydı ya. Acaba bu arada şehrimize hasar falan çektirdik he. Yani buna diyelim yani ekstra olarak. Değil. Ah gidelim hadi, koş koş koş. Yoksa bunlar beni yiyecek yiyecek. Hani koşsana lan. Oğlum of. Lan çıkacağız mı? Ya çıksana. <laughs> Ben çıkmak istemiyorum. Of görüşürüz şehir. Hmm. Olamaz ya. Ben de şuradan kapatayım. Yine bağırmasınlar, çık kapattı. Lan oğlum hilenle çıksana lan. Değil. Evet arkadaşlar şehirden kovulduk. He, ne güzel ya. Ne güzel ya. Şehirden kovulmamız çok güzel öyle yani. Of ya ben nerede kalacağım? Ben nerede içeceğim içeceklerimi? Nerede yapacağım? Nerede yemek yiyeceğim? Nerede uzanacağım? Nerede yatacağım? Nerede günümü geçireceğim ya? Öf.
Ya arkadaşlar neyse. Akşam olanadan düşünürüz. Zaten sıcak hava ama biraz üşütürüm yani. Daha yeni yani May'a girdik. Ya May'a girmedik, Haziran'a girdik. Üf ya ne yapacağım ben? Of şuranı düzelttik evet. Şimdi kalacağımız yer of şimdi akşam oluyor ya. Kurtlar falan ben yemesin ya. <laughs> Arkadaşlar çok üzüldüm ya. Ya şöyle bir çadır falan düzelttim kendime, ne bileyim ya şöyle böyle kapının ağzında falan ki belki böyle acılar içeri alırlar. Bence almazlar ya. Yakın zamanda taşınırım. O yandım ben. <laughs>
Yeniden Dogma noktası ayarlandı.
E, uyuyamam diyor.
Sadece geceleri uyuyabilirsiniz.
Tamam tamam ya. Of arkadaşlar ne yapacağım ya? Ne edeceğim? Ben kalmışım buralarda. Siz hala like atmadınız mı? Hadi bir like'ınızı, hadi bir abonenizi ve bir de yorum. Adamsınız ha. Of, üşüyorum lan. Hadi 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 yap yap yap. Biraz da sıcak olsun. Ya bizim böyle de yerde arkadaşlar ser ser yay kim oluyor? Ah yakın soğuk oluyor yani. Oh. Yandırır öyle yandırır ki. Of. Ne yapacağım lan ben? Akşam oluyor lan, akşam oluyor. Oğlum şehirden de beni kovdular. Nasıl gireceğim ben bu şehrine? Nasıl gireceğim ben bu şehre ya? Of arkadaşlar. Uyumak istiyorum ya. Uyumak istiyorum. Ben gideyim uyumak. Ay yine yandım. Lan bir dakika. Arkadaşlar yeneceğim. Daha su yatacağım. Yani. Ah. Hatta öyle yatmayayım. Bir dakika bir dakika. Yani arkadaşlar hele şimdi yatacağım. Evet. Hmm. Lan ne oluyor? Lan. Lan lan ne işin var senin burada? Hıy. Oğlum kurtlar buraya geliyor lan. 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 Oğlum. Hey, hey selamünaleyküm. Ay, yola lan beni yan. Lan. Lan. Lan özenize. Arkadaşlar kurtlar zatlar var lan, ne yapacağım ben burada? Aa, yoksa şöyle kapatalım lan şurayı. Üf. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben burada ya? Çok korkuyorum. Hemen yatacağım ve zehir olacak. Ha sabah oldu. Oğlum ya. Ne güzel bir gün. Eşya da kovduk.
Lan alo, ne oluyor? Oğlum Elşad yok mu değil mi lan? Bize Elşad'ı getir. Lan niye? Zaten kapıdan baktım özüne çadır falan kurmuş. Lan onu çabuk getir. Nereye? Lan bizim şehrimiz batıyor. Lan yeni başkan herkese zulüm ediyor. Yani Elşad'ı tezine seçelim lütfen. O adamı kovalım. Lan herkese zulüm ediyor. Adı kim onun? <laughs> Furkan. Evet, Furkan. <laughs> Ne olacak şimdi? Seni de işinden attıracak diyor. Aman yandık desene ya. Evet. Hemen Elşad'ı buradan sesleneyim ve gelsin bu şehre tezden başkan olsun. Çok pişmanız. Evet doğru söylüyorsun. Hemen kamerayı kapatıyorum. Sen Elşad'ı çağır gelsin, tamam mı? Tamam. <laughs> Böyle şey mi olur Allah Allah ya. Tık vallahi oğlum Elşad'ı hemen çağırmamız gerekiyor yoksa şehrimiz batabilir. Lan Elşad. Lan Elşad beni duyuyor mu? Şehre geri gel. Sana iş ihtiyacımız var. Lan ne oluyor lan sabah sabah? Ay dedim. Ne oluyor lan? Kim o? Lan Elşad ben şehirdeki korumacı. Gelebilir misin şu kapıya? Gelmem lan sizin küsüm. Gel bak lütfen sana bir şey söyleyeceğiz. Uf, burası çok üşümüşüm ya. Lan ne oldu? Ya şimdi senin kapını açacağım. Hemencik gel buraya. Sana bir tane sözüm olacak. Ama onu yapacağına söz ver. Ya birinci görmek lazım. Tamam. Hemen şöyle yapayım. Gel Elşad. Aa çok sağ ol. Of yağmur da yağdı. Lan ne istiyorsun? Lan bana bak. Senin ihtiyacımız var. Yeni başkan geldi ya. He. Bize zulüm ettiriyor. Lütfen tezden başkan ol. Lan beni sevmiyordun seni. Şimdi ne oldu lan? Şimdi mi sizin yanınıza düşürüm lan ben? Lan lütfen bağışla bizi. Bir de öyle şeyler yapmayacağız. Bak söz ye. Ağzımız kapalı ya. Lütfen. <laughs> Allah rızası için gel bize bir tane başkanlık yap. Ya beni neden sebepsiz yere çıkarttınız? Ya seni sevmiyorduk ama şimdi seviyoruz. Ya bu insanoğluna bak düzelecek ya. Öf şehri kapat şimdi yaratıklar, zombi falan, kurtlar falan gelir. Ben dünen ölecektim lan, kurtlar beni yiyecekti. Şu an o zaman ne yapacaktınız? Meydimi mi getirip sadece burada bastıracaktınız? Ya uzaklaş ormanda karanda. Çık gidin ya. Şimdi Elşad başkan olur musun? Lütfen beni kırma. Din din. Evet olurum. Ama bir şartım var. <laughs> Ne oldu? Ne şartın? Beni bir de kovmayacaksınız. Benim sözlerimi dikkatli dinleyeceksiniz. Ve ne dediğime ona razılık getireceğiz. Tamam mı? Tamam tamam. Bunu hemen tüm şehre yani duyduracağım. Tamam yani. Arkadaşlar size like'ınızı atın. Tezden başkan oldum. Çok seviniyorum yani. Şu an ben çok mutluyum yemin ediyorum. Aa, şimdi bak şimdi birazdan duyduracak.
Duyduk dumadık demeyin. Furkan Başkan şehirden kovulacaktır insanlar. Ve tezden Elşad Başkan bizim şehrimizin es- eski başkanı olacaktır. Tüm şehirdekiler, tüm halk duysun bu sözlerimi. Ah, ah. Öyle. Elşad tezden başkan olur, Elşad tezden başkan olur. Lan nasıl oluyor lan? Hayır, ben bunu yapamam ya. Olamaz. Hayır, hayır, hayır. Hayır olmaz. Ben insanlara zulüm çektirdim. Kendim kayıp tutuyordum. Hayır, hayır. Furkan istifa. Şehirden kovuldu. Furkan istifa. Lan hayır. Olmaz ya. Hayır, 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 hayır. Şehirden kovulamam. Hayır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like'ımızı ve yani abonemizi unutmayalım. iki yüz elli yapalım arkadaşlar. iki yüz elli gelmezse bir daha Minecraft videosu gelmez. Hadi bakalım arkadaşlar, buradan izleyenler desin ki ben buradan izledim. Yani hile de zaten yoktu. Yani buradan ahıradan izleyenler bu sözümü zaten dinlemiştir. Like'ımızı abonemizi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Böyle daha böyle videolar gelmesi istiyorsa Minecraft'tan like'ımızı ve abonemizi unutmayalım. Görüşene kendinize çok iyi bakın. Bay bay yaşadası. Görüşürüz.